Evet, dün bilhassa Türkiye'de kazan kaynadı. Suriye'de yaşanan bazı olaylar, Türkiye'de yaşanan bazı olaylar. Bunları çok dile getiremeyeceğiz. Üstünkörü geçiştireceğiz ama ben şöyle bir bugün programımıza gerek bayrağımıza yapılan saygısızlıktan ötürü olsun, gerekse bugün şöyle göstermek istiyorum. Bugünkü milli maçımızdan dolayı olsun. Şöyle bir bayrakla çıkmak istedim bugün programımıza. Evet, gerçekten bu bayrak hiçbir zaman yere inmeyecek. Bu bayrak hiçbir zaman yerde kalmayacak. Bunun yanı sıra şunu hemen söylemek istiyorum. Provokatif kişilere ve olaylara da sakın ha kanmayın, sakın ha gaza gelmeyin. Türkiye'mizin huzurunu, refahını hiçbir şekilde bozdurmayalım. Ama bayrağımıza da lütfen el uzattırmayalım. Bayrağımıza uzanan eller kırılsın diyorum ben buradan. Ve ayrıca bugün milli takımımızın maçı var. Çok önemli bir maçı var. O yüzden ben bugün bayrağımızla evde o köşe bucak sakladığım, büyük bir özenle sakladığım bayrağımızla programa başlamak istedim. Ve bayrağımızı öperek bayrağımıza Türkiye çatısı altında yaşayan herkesin saygı duyması gerektiğine inanıyorum. Ve ayrıca sözü de çok uzatmadan bugünkü milli maçta da Avusturya karşısında Türk milli takımımıza üstün başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Peki kandır.
Eğer uğrunda ölen varsa toprak vatandır.
Vatan vatandır. Evet.
Evet.
Bayrağımızı şöyle güzel.
Evet, sağduyulu olalım.
Burada ben de <clears throat> bu bayrak için şehitlerimizi bir daha anıyorum. Buradan tüm şehitlerimizi anıyoruz.
Evet, tüm şehitlerimizin de ruhları şad olsun.
Başta Başkomutan Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi buradan bir kez daha anıyoruz. Onlara ruhları şad olsun diyoruz. Bizler bu vatanı bize emanet ettiler. İnşallah bu emanetlerini de bizler Türkiye vatandaşları olarak sonsuza dek sürdüreceğiz, koruyacağız.
Kim?
Buradan tüm vatandaşlarımıza bu konuda ince bir ayar burada. Çünkü geçen Kayseri'de yaşanan olaylardan ötürü bayağı provokatif gösteriler oldu.
Evet, yayın yasağı var.
Bunlara da
O konuya pek
Şimdi yayın yasağı var, fazla
evet, hayır
girmeyelim hocam.
girmeyeceğiz.
girmeyeceğiz. Sadece bu konuda da vatandaşlarımıza <clears throat>
Provokatif
Yani
eylemlere
eylemlere kimse
şöyle
katılım kanmamalarını
kanmasın.
toplumsal olarak sağduyulu olmaya davet edelim.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Provokatif eylemlere karşı dikkatli olalım.
Ya, 3-5 tane çapulcunun bayrağımıza yaptığı eylemler ve hakaretler hiçbir şekilde Yani bir ne bileyim hoş görülür şekilde değil.
Evet.
Tabii ki bu konuda çok doluyuz ama sadece bayrağımızı öperek ve bu bayrağın hiçbir zaman yere inmeyeceğini bütün Türk halkının bilmesini isteyerek, çünkü bu memleketin gerçekten vatan evlatları her şeyin üstesinde gelebilecek güçte. Yeni nesil gençlerimiz her şeyin üstesinden gelebilecek güçte. O yüzden bayrağımız asla yere inmez. Birkaç çapulcunun yaptığı eylemlerle de bayrağımıza hiçbir şekilde saygısızlık kabul edilemez.
Şimdi buradan İzzet Bey, son gençlerimiz yıllardır, 10 yıldır bu sosyal medyadan ötürü bayağı bu tip ulusal bizim damarlarımızda akan kan gibi ecdadımızın emanetini sürdürecek bir duyguya sahip değil diyorduk ama son yıllarda bence gençlerimiz daha duygulu, sosyal medyanın biraz daha burada artısı var. Bu tip şeyler paylaşıldıkça, milli beraberlik duyguları paylaşıldıkça gençlerimiz de daha gururla bu duygulara sahip olmaya başladılar. Ben bu konuda gençlerimiz bir kez daha milli duygularımızı, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını korumak için her cümlemizi, konuştuğumuz her cümlemizi tartarak konuşmalarını istiyorum gençlerimizden.
Kimsenin de oyunlarına gelmesinler.
Evet.
Birkaç provokatif eylem asla gücü yetmez bizleri yıpratmaya ve bizim Türk insanının da Özkan en büyük özelliği, yani böyle bir milli meselelerde, milli şeylerde biz tek yumruk
Evet.
Ya bak şimdi İzzet'ciğim, <clears throat> biz ataerkil bir toplumuz.
olmasını da biliyoruz. Buyur Özkan'cığım. Evet.
Kim ne derse desin. En baştan bu yana <clears throat> yani Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce de Türklük vardı. Yani toprak için ve birbirimiz için. Yani, BK ise sorun, Türk'ün önüne kimse geçemez. Kim ne derse desin.
Evet, aynen de öyle.